Sen enayiysen ben ne yapayım?
Sen görürsün.
Şerefsiz.
Sen on yedi saat daha e, bak hala oha.
Ne bu? Bu ne? Neyse ben gidiyorum. Bay bay. Arkadaşlar şanzımanı da attık. Bugün scooter'layız. Şanzımanı dağıtırsan ne olur? Tabii biz yine gece eğlencesine çıktık amına koyayım. Çıkınca teker çektiğimiz gibi tık diye atarken şanzımanı dağıttık. Şanzımanı da aldı, buna kaldık. Yani böyle. Üçüncü vites zaten sıkıntıydı. Üçüncü vites attığında takır tukur ses geliyordu. Dişli büyük ihtimal çatlaktı. Gene çektim ikide gidiyorum. İkide giderken üçe atayım dedim. Çatırt diye bir ses geldi. Şanzımanı bir de atmışız var ya. Selamünaleyküm teyze. İkiden dörde atıyorum ben direkt artık. Yani üçe atmıyordum. Onu verecektim. Dün sabah verdim. Ferhat abiden, bizim motorumdan bir telefon geldi. Kardeşim dedi, hayırlı olsun dedi, yeni bir şanzıman dedi. Ben de teşekkür ederim abi dedim. Tabii sike sike aldık. Şu şarkıyı değiştireyim de. Hazır yaptırırken bir de ön keçeler patlaktı. Ön keçeler yaptım dedim. Tesisat girdik de amına koyayım. Ne stop çalışıyordu, ne far çalışıyordu, ne sinyaller çalışıyordu. Hiçbir şey çalışmıyordu. Hazır değiştirmişken onları da değiştireyim dedim. Onlarla beraber böyle girdi götüme işte. Motor bir dört beş güne çıkacak. dört beş gün boyunca ben bununla takılıyorum. Bu güzel Suzuki'mle takılıyorum. Yani değişik bir şey. beş altı gün bizim ırgat yok. Irgat olmadığı için üzgünüm ama yapacak da bir şey yok. O kadar eşek gibi davranırsak motora, motoruna verecek tepki bu amına koyayım yani. Öyle güncel haber vereyim dedim. Bu kadar. Hadi bay bay. Etmeler. Bugün ne yapıyoruz? Ben de böyle. Ozan geldi. Gözükmüyor ki eşek. Onun motoru dızlayacağız. Bir tane S R iki yüz elli. Akarsın ya. Benim motor yok. Bilmem kaçıncı gün. Bugün bana motoru veriyor Ozan. Sağ olsun. Teşekkürler.
Biz başkaları gibi söz verip vermemezlik yapmıyoruz kardeşim.
Buradan Ege'ye Redis. Garip motor ya. Motor garip bir şey. Burada böyle ayna mayna var da oynamıyor bu. Ayakçık açılmıyor.
Bırak. Bırak bana.
<laughs> Gerizekalı. Bazen bana gelir gider.
Çingen Kasa C G ile mi görüşüyorum acaba?
Evet, Çingen Kasa C G buyurun.
Şu an benzin alıyorum efendim. Bekliyorum size.
Tamam, geliyorum.
Oğlum kamera kapanmış lan.
Yok açık açık. Ha. Kaçıyoruz. Lan amına koydum, niye duruyorsun gerizekalı? Eşek. Oturuyor muyum? Kalkıyor bak. Tam çingen. Düz düz. Hazır mısın? Merhabalar efendim. Çingen kasa geliyor bir tane bak. Hadi hadi gel. Otur.
Merhaba efendim. Arabanız çok güzelmiş.
Ticari, ticari kes baba.
Ne iş yapıyorsunuz?
Dur bari ayarlayayım amına koyayım. Tamam oldu abi. Neyi ver?
<laughs> Baksana şunu kafaya. <laughs>
Amına koyayım vurma vurma. Al işte abi on numara oldu.
Yeter yeter.
Ben ne istiyorum? Nereden aldın?
Hazır mısın? Geliyor şimdi. Ağzına yakaladım. Ne?
Ee, ben bu motora ilk defa biniyorum da. Nasıl biniliyor?
<laughs> Orası ben de diyorum ne yapıyor? <laughs> Taklidi. <laughs> Abi dışarıdan çekmesi lazım herifin ya.
Tanıdık geldi mi kanka?
Çok tanıdık geldi. Wow!
Ne yapacaksın bir şey çevresini?
Kaplayacağız.
Ne?
Kaplayacağız. Abi ne haber?
Dur oğlum korkma.
Lan!
Bira parası çıkardın mı?
He?
Bira parası çıkardın mı?
Yok kanka, bir tane biram var. Ondan sonra başka yok.
<laughs> Aldı getiriyor burayı.
Şimdi. Ah ah ah.
Amına kodum ne yapıyor ya? Şimdi top olmayın, ben ona bir şey demiyorum.
Bak benim kafam güzeldi, ben onaylamışım. Bir...
Sen gay bara mı gittin?
Ve hepsi gitti.
Yakup abi.
Hepsi gitti.
<laughs> Gay bara gitmiş bu.
Hepsi gitti, hepsi, ben değil.
Abi nasıl ki?
Bak altı kişiydik, altı da gitti.
Bu nasıl hız amına koyayım?
Bu da yanımdaydı, karşımda oturuyordu.
İnsan kafası güzel oldu mu sarhoş olur amına koyayım.
Hayır bir de üstüne üstlük, üstüne üstlük orada bira içtik.
Gay bara nasıl gidiyor?
üç yüz lira hesap ödedim lan ben.
Bisiklet çevresi de yaptırdık Yakup abim burada. Şimdi yeni motorla. Buyurun şöyle vereyim efendim.
Oğlum ne yapıyor? Kanka dur. Giriyoruz.
Gece saat kaç? on iki olmuş olması lazım. on iki sıfır sekiz.
on iki sekiz geç.
Biz denize giriyoruz. <laughs> Havlular mavlular. Deniz keyif.
Ölürsek de kime kalmış?
<laughs> Evet, saat bir buçuk. Denize girdik. Çıktık, arabada ısındık, kurulandık. Şimdi gidiyoruz birader. Gece deniz keyfi nasıl efendim?
Mük.
Götümüz dondu. Benim şu an ayağıma kramp girdi ama olsun değdi, güzeldi. on dört Nisan tarihinde sezonu açtık birader. Yazma artık karılara. Paylaşacağım senin hesabını etiketleyip bu adımı itiraf atacağım amına koyayım.